Almanya'ya gittiğimde ırkçılığa maruz kalır mıyım? Bu soru çok soruluyor. Cevabı ise kişisel tutum ve deneyimlere bağlı. Ben genel olarak şunu söyleyebilirim. Almanya'da Türklerin imajı oldukça iyi. Artık altmış küsur yıldır Almanya'nın gerçeği Türkler. Yabancı sayısına baktığınızda en yüksek oran Türklerden oluşuyor. Türklerin topluma ve ekonomiye katkıları, kültürler arasında e, arabulucu roller üstlenmeleri, bunlar çok önemli etkenler. Almanya'da artık herkesin hayatına öyle veya böyle bir Türk dokunmuştur. Türkiye bilinen ve sevilen bir ülke. Birçok Alman Türkiye'ye tatile geliyor. Kendisi gelmese bile komşusu, arkadaşı, akrabası, birileri mutlaka Türkiye'ye gelip Türkiye'yi görüp Türkiye'yi yaşıyor. Ve genel olarak Türkiye'deki tatillerinden, tatil yörelerinden, buradaki hayattan memnun kalarak dönüyorlar. Bu da ayrıca Türklerin imajını yükseltiyor. Lütfen şimdi söyleyeceklerim yanlış anlaşılmasın. Fakat bu da bir gerçek. Türklerin Müslümanlığını diğer Müslümanlardan ayırıyorlar. Bu ne kadar doğru yanlış orası şu an bizim konumuz değil. Fakat gerçek şu ki Almanya'da yaşayan Türklerin Müslümanlıkları kendilerine veya yakın çevrelerine. Türklerde şu tabloyu görmüyorsunuz. Dini inançları üzerinden veya herhangi bir terör örgütünü arkasına alarak gidip bir yerlere saldırmıyorlar. Bu da ayrıca Türk imajını yükseltiyor. Yani evet, Türkler Müslüman, belirli bayramları var, Ramazan ayları var, iftarları var. Artık bunlar da biliniyor. Hatta Almanlar artık Müslümanların bayramlarını, Ramazan aylarını kutluyorlarsa emin olabilirsiniz ki bunun nedeni aslında Türkler. Türkler. Evet, tekrar sorumuza dönersek Almanya'ya gittiğimde ırkçılığa maruz kalır mıyım? Topluma, sisteme ayak uyduruyorsam, entegre olmaya çalışıyorsam, kuralları çiğnemiyorsam bir sorun yaşamam. En azından ben böyle bir örnek görmedim arkadaşlar. Siz nitelikli çalışan olarak gidiyorsunuz. Bir kere kendinizden emin olun ve şunu bilin ki siz o ülkeye gittiğinizde o ülkeye bir katkı sağlamak için gidiyorsunuz. İş gücü eşittir ekonomiye katkı. Bu kadar basit. Kaçak olarak da gitmiyorsunuz. İltica yoluna da girmiyorsunuz. Rahat olun ve kendiniz olun. Kendinizi değiştirmeye de çalışmayın. Alman gibi olmaya da çalışmayın. Çünkü siz Alman değilsiniz. Türksünüz. Dünyanın neresine giderseniz gidin, kendiniz olun. Ama gittiğiniz o ülkenin kurallarına uyun. İşte Türk'ün farkı tam da bu. Türkler daha iyi uyum sağlamaya çalışıyorlar. Evet, uyum sağlayamayan, sağlamak istemeyenler elbette var. Bunlar her yerde var. Biz onlara bakmayacağız. Biz olumsuza değil, olumlu örneklere bakacağız. Ve olumlu örneklere baktığımızda her şey güzel, akışında ilerliyor. Kendinize iyi bakın.